Çok değerli bir sesimiz var. Kendisi ev sahibi. Aydın Çimen diyoruz. Bir kocaman alkış alıyoruz efendim. Haydi bakalım. Alkışlar güçlü olsun şöyle. Haydi bakalım.
Kütahya burada mıyız? Haydi elleri bir görelim. Denizin dibinde Haçem, demirden evler, ak gerdan altında aman, çiftedir benler. Al gınalı parmaklarda o beyaz eller, yolcuyu yolundan eyleyen diller. Dalga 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 dalgalanıyor, Hatice'mi görenler sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor, Hatice kızı görenler sevdalanıyor. Haydi bakalım. Elleri bir görelim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Arvalının önünde de pınarlar harlar, Hatice'm çıkmış pencereye ay gibi parlar. Ben Hatice'mi yitirdim dumanlı dağlar, gözlerimin pınarları durmadan çağlar. Dalga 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 dalgalanıyor, Hatice kızı görenler sevdalanıyor. Alçaklara karlar yağdı, yükseklere buz. Gel sarılalım, kaçalım selvi boylu kız.
Teşekkür ediyoruz. Hepiniz, hepiniz mekanımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepiniz Wuppertal Kütahyalılar Derneği'nin düzenlediği bu güzel geceye hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Sizlere şimdi Zonguldaklı bir şarkıcı olarak bir Kütahya türküsü okumaya çalışacağım. Hatalarımız olursa affola diyoruz. Var mıyız Kütahya'nın pınarlarını hep beraber okumaya? Teşekkür ederiz. Elleri görelim. Bravo. Kütahya'nın pınarları akışı, aman devriyeler kol kol olmuş bakışı. Aman devriyeler kol kol olmuş bakışı. Asalıya çuha şal var yakışır. Aman aman Rabbim öyle de böyle olur mu? Aman ben ölürsem dünya sana kalır mı? Elleri görelim be. Bravo Kütahya.
Salım geldim uzaklara dayandı. Kar beyaz tenim alganlara boyandı. Kar beyaz tenim alganlara boyandı. Seni vuran olan nasıl dayandı? Aman aman verdim öyle de böyle olur mu? Ah ben ölürsem dünya sana kalır mı? Teşekkür ederiz. Az sonra bir de Zonguldak türküsü okuyacağız tabii arada ama şimdi isterseniz Gediz Pazarı'nı arkadaşlarımız var, değerli konuk sanatçılarımız var. Kütahya'yı bizden çok çok iyi okuyan. Ben jest olsun diye okudum bu şarkıyı sizleri selamlamak için Kütahya türküsüyle. Şimdi eğlenelim mi, ne dersiniz? Teşekkür ederiz. İyi başladık. Vallahi ilk program falan diye demiyorum. Alkışlar yerinde. Eğlenir miyiz? Bir oynayalım diyenler bir alkışlasın bakalım. Vallahi pek iyi, pek iyi görünmüyor ortalık. Oynayalım diyenler bir alkışlasın. Evet. Kesik Çayır'la başlayalım arkadaşlar. Ankara'nın bağlarıyla başlayalım. Şöyle. Herkesi buraya davet ediyoruz. Haydi bakalım. Medeni cesaret olanları bekliyoruz.
Haydi. Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yardan vazgeç derler, seven yardan geçilir mi? Haydi! Aman desinler desinler şeker yesinler, üç kız bir oğlana yanmış desinler. Haydi ben yandım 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 yandım, ellerin memleketinde alendim kaldım. Ankara'nın tren yolu ya eğri ya doğru. Canım benim bana dolu geçeyim mi senden gayrı? Aman desinler desinler şeker yesinler, üç kız bir oğlana yanmış desinler. Haydi ben yandım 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 yandım, ellerin memleketinde alendim kaldım.
E baktım acı kaldı da darasta gücü kaldı. E baktım acı kaldı, darasta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı. Ankara'nın bağları büklüm büklüm yolları. Ne zaman serhoş oldun kaldıramıyor kolları. Ankara'nın bağları büklüm büklüm yolları. Ne zaman serhoş oldun kaldıramıyor kolları. Bravo! Almayı yüke koydum, ağzını büke koydum. Almayı yüke koydum, ağzını büke koydum. Aldım yar elinden, boynunu büke koydum. Aldım yar elinden, boynunu büke koydum. Ankara'nın bağları büklüm büklüm yolları. Ne zaman serhoş oldun kaldıramıyorsun kolları. Ankara'nın bağları büklüm büklüm yolları. Ne zaman serhoş oldun kaldıramıyorsun kolları. Haydi!
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı narindir, elin kızı narindir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Amanın oynasın, eller diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Elin kızı narindir, elin kızı narindir. Amanın değmeye gelmez, haydi sevmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler.
Dünya dönüyor hem de durmadan, kapanacak gözlerim murad almadan. Aklım var benim o nazlı yardan, canım verip alırım gözüm kırpmadan. Bir sağa bakın, bir sola bakın, kimsecikler olmasın yarime yakın. Yarın aşkına döndüm şaşkına, gelin de kurtarın ne olur Allah aşkına. Kimse sual etmesin bendeki haldan, İsteseydi severdi, severdi candan. Aklım var benim o nazlı yardan, canım verip alırım gözüm kırpmadan. Bir sağa bakın, bir sola bakın, kimsecikler olmasın yarime yakın. Yarın aşkına döndüm şaşkına. Şimdi Zonguldak Kargalar'ı bir uçuralım bakalım. Erol Başkan da burada, bizim Zonguldak Derneği geçmiş dönem başkanı. Haydi bakalım. Hasan Bey hoş geldiniz. Ver coşkuyu. Zonguldak'ın üstünden, Ereğli'nin üstünden, dalga geçiyor karga, dalga geçiyor karga. Kız ben seni almayacağım, yar ben seni almayacağım. Dalga Geçiyorum dalga, dalga geçiyorum dalga. A benim semsem yarim var, a benim semsem yarim bir yolcu. Öpsem yarim bir yolcu, öpsem yarim. Öpmeyle bir şey olmaz, öpmeyle bir şey olmaz bir yolcu. Sevsem yarim bir yolcu, sevsem yarim. Kaptaşın altı bayır, kaptaşın altı bayır. Yanıyorum cayır cayır, yanıyorum cayır cayır. Baba beni evlendir, baba beni evlendir. Hem sevaptır hem hayır, hem sevaptır hem hayır. A benim semsem yarim var, a benim semsem yarim bir yolcu. Öpsem yarim bir yolcu, öpsem yarim.
Biraz hareketleniyoruz şimdi. Teşekkür ederiz. Sonunda oynadığınız için. Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, helalleştim, öptüm sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, acem şalın ince bele. Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derdinen bıraktın beni, derdinen bıraktın beni. Yaktın beni, ah, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, acem şalın ince bele. Of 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 of. Hani benim elli de gram pırasa, pırasam, üç mum yaksam Konyalı'yı arasam of of Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, saçlarını sürü, şimdi buradan geçti Konyalı'nın biri. Of of, hani benim elli de gram şekerim, şekerim, sen gel bana ben kahrını çekerim. Of of, Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, saçlarını sürü, şimdi buradan geçti Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, saçlarını sürü, şimdi buradan geçti Konyalı'nın biri. Teşekkür ederiz. Elinize, ayağınıza, yüreğinize sağlık. Tekrar tekrar hoş geldiniz.